Oh, yine iyi toparladım bacım, çok şükür.
Hakkını ödeyemem vallahi Yoncagül Hanım.
Artık hanım demesen Yonca bir de.
Sağ ol Yoncagül.
Sana kemik suyu kaynattım, onu ısıtayım.
Allah razı olsun. Allah Allah, bu kumanda çalışmıyor mu ya? Yoncagül, yardım eder misin?
Ne oldu bacım, kumanda mı çalışmadı gene? Onun arkasına patlat vur, düzeliyor.
Sen niye ekonomi kanalı izliyorsun? Ekonomist mi oldun başımıza?
Yok kız, ne ekonomisi? Altın fiyatlarına bakıyordum.
Türkiye'nin önde gelen gruplarından Şahin Çatı adı altında faaliyet gösteren taşımacılık şirketi Jet Kargo'nun hisseleri Borsa İstanbul'da değer kazanmaya devam ediyor.
Artmış gene.
Geçtiğimiz günlerde bir yemek çıkışı sonrası yeni ortakları Özden ve Candaş Allıgül'ü tanıtan Oktay Garipşah, sektördeki paylarını büyüteceklerini ve ortaklığın yeni vizyonuyla hızlı bir giriş yaptıkları 2024 yılında reel büyüme oranlarını en az %5 civarında arttırmayı hedeflediklerini söyledi. Buyurun haberimizi dinleyelim.
Özden Hanım benim eşim olur. Kendisi işletme yönetimi konusunda bir numaradır.
Yoncagül, sarışın şıllık bu.
Ne? Şıllığın ekonomi haberlerinde ne işi var canım?
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bunlar bu kadar parayı nereden buldu? Yoksa bunlar evlenmiş mi?
Bacım sakin ol, ben nereden bileyim?
Benim bunların izini sürmem lazım. Benim İstanbul'a gitmem lazım.
Dur Ferzin. Daha yeni yeni iyileşiyorsun sen. Acele karar verme.
Erken kalkan yol alır. İstanbul'da nerede kalabilirim biliyor musun?
Benim kız orada. O misafir eder seni istersen.
Aa, senin kızın mı var? Ne yapıyor orada?
Okuyor ablası. İnşaat mühendisliği ikinci sınıf.
Vay vay, helal olsun sana be.
Yemiyoruz, içmiyoruz, onu gönderiyoruz, onu okutuyoruz. Bakma burada bu durumda olduğumuza. İş olmasa Isparta'da ne yapacağız? Basarız gideriz memlekete.
Tamam, bunları konuşuruz sonra. Benim İstanbul'a gitmem gerekiyor. Kızınla konuşuyor musun?
Tamam, ararım şimdi, sen içini rahat tut.
Bade, babam odasında mı?
Babanızın toplantısı şimdi bitti. Bu hanımefendi babanızla görüşecekmiş, onu bekliyor.
Randevusu var mıymış?
Hanımefendi Jet Kargo için bütçe ve maliyet sorumlusu pozisyonu için gelmiş. Babanız bizzat kendi görüşmek istemiş ama benim bir bilgim yok. Hanımefendi referansı üzerine Oktay Bey'in kendisiyle iletişime geçmek istediğini söyledi. Toplantıyı bölmek istemediğim için soramadım.
Tamam, ben onunla birlikte çıkarım. Hanımefendi, beni takip edin lütfen.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş buldum Oktay Bey.